Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde aklımdaki sayıyı bul uygulamasını yapacağız. Bu uygulamamızda bilgisayar yani kuklamız bize bir soru soracak. Diyecek ki aklımdan bir sayı tuttum. 1 ile 10 arasında, hadi tahmin et. Bize bir soru sordu. Bu soruyu sorduktan sonra bir cevap vermemizi isteyecek ve girdiğimiz cevabı sürekli olarak kıyaslayacak. Diyecek ki işte daha büyük sayı gir ya da daha küçük sayı gir şeklinde ve biz onun tuttuğu sayıyı bulana kadar bu devam edeceğiz. Şöyle göstermek istiyorum size. Evet, sorum geldi. Hemen 5 giriyorum. Enter diyorum. Daha küçük sayı tahmin et diyor. 4 giriyorum. 3 giriyorum. 2 giriyorum. Tebrikler diyor. Tuttuğum sayı 2. Evet, bu şekilde uygulamamız ve şu an kodlarını gösteriyorum size. Bu uygulamamızda ilk defa kendi değişkenimizi oluşturacağız. Biliyorsunuz ki soru cevapta algılama bölümünde şu şekilde otomatik olarak zaten soru sorulduğu zaman girdiğimiz cevap, karakterimiz şu şekilde göstereyim size. Girdiğimiz cevap, cevap değişkenin içerisine atanıyordu ve biz bu cevap değişkeni üzerinden işlemimizi yapıyorduk. Mesela 3 girdik. 3 cevap değişkenin içerisine yerleşiyordu, atanıyordu ve biz sanki sayı gibi cevap üzerinden işlem yapıyorduk. Böyle cevabı kutu gibi düşünüyorduk. Değişkenler de öyle. Bizim belirlediğimiz değişken de o şekilde olacak. Burada ikinci değişken de şurada gördüğünüz sayı değişkenidir. Bu sayı değişkenini biz belirleyeceğiz. Ve bilgisayara bu sayı değişkeni içerisine tuttuğu herhangi bir rakamı atmasını isteyeceğiz. Bu 1 ile 10 arasında bir rastgele sayı seç bloğu ile gerçekleştireceğiz. Bilgisayara bir rakam tutturacağız 1 ile 10 arasında ve o sayı değişkeni içerisine atamasını sağlayacağız. Buraya yerleşecek. Daha sonra bizim girdiğimiz cevap ile bilgisayarın tuttuğu sayı eşit olana kadar sürekli olarak bir kıyaslama yapılacak. İşte eğer girdiğim cevap bilgisayarın tuttuğu sayıdan küçük ise daha büyük sayı tahmin et diyecek. Eğer girdiğim cevap sayı değişkeninden bilgisayarın tuttuğu rakamdan büyük ise diyecek ki daha küçük sayı tahmin et. Ve bu cevaplar eşitlenene kadar devam edecek. Cevabım ve bilgisayarın sayısı eşitlenene kadar devam edecek. Mesela diyelim ki bilgisayar 3 rakamını tuttu. Ben 4 girdim. Diyecek ki 4, 3. Eğer diyecek ki cevap, girdiğiniz cevap sayıdan, bilgisayarın tuttuğu sayıdan büyük ise daha küçük sayı tahmin edin. Benim girdiğim rakam diyelim ki 2. Diyecek ki daha büyük sayı tahmin et. Ve bu şekilde devam edecek. Ta ki cevabım ve bilgisayarın tuttuğu sayı eşit olana kadar. Eşit olduğu vakit, şurası bir döngü alanıdır. Eşit olduğu vakit bu döngü görevini tamamlamış olacak ve şu şekilde bir alt kodumuza geçecek. Ve diyecek ki tebrikler, tuttuğum sayı 3 diyecek. Artık biz 3'ü girdikten sonra eşitlenmiş olacağı için bu döngüde işimiz bitecek ve bir alt kodu ile devam edecek. Bu şekilde gerçekleştiriyoruz bu kodlarımızı ve bunun haricinde şuradan değişkenlerimizi belirlemeye başlıyoruz. Şöyle göstereyim size. Değişkenler kısmına tıkladığımız zaman şurada sayı değişkeni görünüyor bende. Bu sizde olmayacak. Bunu siz gireceksiniz. Yani biz gireceğiz. Ondan sonrasında da şu kodumuzu ve şu bloğumuzu kullanacağız. Değişkenler için gerekli bloklar da burada. Hadi başlayalım. Hemen dosya menüsünden yeni diyorum. Hemen olaylar bölümünden tıkladığında bloğunu yerleştiriyorum. Yalnız karakterimizi değiştirmemiz gerekiyor. Öncelikle onu gerçekleştirelim. Herhangi bir insan karakteri yeterli. Tabi değiştirmeyebilirsiniz. Şart değil. Ben değiştirme taraftarıyım. Şu şekilde değişik görünsün istiyorum. Evet. Şimdi tıkladığında bloğunu yerleştirebilirim artık. Burada değişkenler bölümüne tıklıyorum. Bakın değişkenim var. Sayı yok. Bir değişken oluştur diyorum. Şuraya sayı diyorum. Buraya sayı girdikten sonra artık ilk değişkenimi oluşturuyorum. Geldi sayım. Görüyorsunuz ki. Sayı dedikten sonra fark ettiniz mi bilmiyorum ama şurada bakın sayı 0 yazıyor. Değişkenimi direkt gösteriyor burada otomatikman. Ben görünmesini istemiyorum. O zaman yapacağım işlem şuradaki değişkenini gizle bloğunu almak. Alıyorum hemen. Yalnız değişkenim değil sayı. Şuradaki sayıyı tercih ediyorum. Şimdi bakın kaybolduğunu göreceksiniz. Yeşil bayrağı tıklıyorum ve kayboldu. Şimdi burada uygulamamda yeşil bayrağı tıklar tıklamaz bilgisayarımın bir rakam belirlemesini istiyorum ve bu rakam 1 ile 10 arasında olsun. Şimdi bunun için hemen öncelikle değişkenimi 0 yap bloğunu yerleştiriyorum. Değişkenim değil sayı. Sayıyı 0 yap bloğunu yerleştiriyorum ama 0 değil, operatörlerden 1 ile 10 arasında rastgele bir sayı seç bloğunu yerleştirerek 1 ile 10 arasında bir sayı seçmesini istiyorum bilgisayarım ve ben bunu kesinlikle bilmek istemiyorum. Mesela şu an yeşil bayrağı tıkladığım vakit bilgisayarım bir rakam belirledi bile. Ve kuklamın bana sorumu sormasını istiyorum. Algılamadan adın ne diye sor ve bekle bloğunu alıyorum. Diyorum ki bir sayı tuttum. 1 ile 10 arasını. Hadi tahmin et diyorum.
Şimdi bu soruyu sormasını istiyorum ama bu soruyu sorduktan sonra kontrol mekanizmalarım başlıyor. Eğer kontrol mekanizmamdan, kontrol bölümümden eğer bloğunu yerleştirmem gerekiyor. Neden? Şimdi girdiğim sayı, şuraya bir tekrar yazalım. Girdiğim sayı, onun tuttuğu sayıyı bilmediğim için onun tuttuğu sayıdan küçük olabilir. Eğer diyeceğim ki tuttuğun sayı, yani cevap oluyor bu biliyorsunuz. Şuradaki cevap. Cevap sayıdan küçük ise diyeceğim ki ona bir uyarıda bulunacağım. Daha büyük sayı tahmin et diyeceğim. Bunun için başlıyorum yapmaya. Operatörlere geliyorum. Büyüktür, küçüktür olanları alıyorum biliyorsunuz ki. Mesela diyorum ki şuraya küçüktürle başlıyorum. Cevabım eğer şu değişkenlere geldim. Sayı değişkeninden küçük ise gireceğim cevap sayı değişkeninden küçük ise görünümden diyorum ki 2 saniye boyunca daha büyük sayı tahmin et. Daha büyük sayı tahmin et diyelim. Evet. Şimdi diyelim ki cevabım da bu sayıdan küçük oldu. Diyelim ki sayı 5 idi. Ben burada işte sayı 5 idi. 4 girdim. Diyecek ki daha büyük sayı tahmin et. Peki girdiğim rakam 6 ise ne olacak? Kontrol mekanizmamdan hemen yine eğer alıyorum. Yine operatörlere geliyorum. Bu sefer büyüktür olacak. Algılamadan cevap değişkenini alıyorum. Değişkenlerden sayıyı koyuyorum. Diyorum ki cevabım, benim gireceğim cevap 6. Sayıdan büyük ise ne diyeceğim? Görünüme geleceğim. 2 saniye boyunca daha küçük sayı tahmin et diyeceğim. Ve ondan sonrasında zaten doğru cevabı bulana kadar bu döngünün sürekli devam etmesini istiyorum. Peki bunu nasıl yapacağım? Doğru cevabı bulana kadar sürekli bana soru sorsun. Cevabım küçük ise bana bu uyarıyı versin. Cevabım da büyük ise bana bu uyarıyı versin istiyorum. Bunun için şunu yapacağım. Hemen gösteriyorum. Kontrol mekanizmamdan yine şurada bakın şu bloğumu alıyorum. Diyorum ki şurası boşluk olana kadar tekrarla. Peki bu boşluğun yerine ne koyulabilir? Bence şu çok güzel olur. Cevap benim girdiğim cevap ile eşittir sayı. Yani bilgisayarın tuttuğu sayı eşit olana kadar. Yani ben bilgisayarın tuttuğu rakamı bulana kadar bu şu döngünün tekrarlanmasını istiyorum. Sürekli bana bu soruyu sorsun ve cevabımı kontrol etsin. Bunun için ne yapmam lazım? Az önce bahsettiğim gibi hemen şu bloğumu alıyorum. Şu araya yerleştiriyorum.
Bakın bütün hepsini şu bloğum az önce yaptıklarımın hepsini içine aldı. Çünkü dediğim gibi sayı ve değişken eşit olana kadar şu kısmı tekrarlasın istiyorum. Sürekli soruyu sorsun, sürekli kontrol etsin. Şimdi hemen bunun için operatörlere giriyorum. Bu sefer eşittir'i alıyorum. Algılamadan şurası cevap diyorum. Değişkenlerden de sayı bloğunu koyuyorum. Cevabım sayı ile eşit olana kadar sürekli olarak soruyu soracak. Peki diyelim ki eşit oldu. Bunun eşit olduğu vakit bana nasıl bir uyarı verecek? Şöyle bir şey var. Bu döngünün amacı şudur. Bu döngü şu şart gerçekleşene kadar bu döngünün tekrarlanması anlamına gelir. İçerisindeki kodların sürekli çalışması anlamına gelir. Baştan tekrarlar. Eşit olduğu vakit de döngü bir alt koddan devam eder. Artık bu döngüden çıkar. Peki alt kodda ne gelmesini istersiniz? Ne olabilir? Ben olsam tebrikler derim. Hemen şuraya diyorum ki 2 saniye boyunca tebrikler. Çünkü artık sayıyı bulduk değil mi? Döngüden çıktık. Tebrikler. Devamına da mesela yine 2 saniye boyunca da şey desin. Bulduğu sayıyı yazsın. Değişkenlerden sayı bloğunu yerleştirelim ve bulduğu sayıyı yazsın. Hemen çalıştırıyorum uygulamamı. Bir sayı tuttuğum 1 ile 10 arasında hadi tahmin et. 5 giriyorum. Daha büyük sayı tahmin et diyor. 6 diyorum. 8. 8. Tebrikleri olmuş orada. Evet. Buraya da 8'i de yansıttı. Şurada tebrikler yazalım. Orada, şurada da sadece sayı yani 8. 2 saniye boyunca 8 yazmasın bence. Ona başka şeyler de ekleyelim. Şuradaki saniyeleri de birer saniye yeterli. 2 saniye bana uzun geldi. Şurada sadece sayı yazmasın. Desin ki tuttuğum sayı yazsın. Tuttuğum sayı 8 yazsın. Bunun için de şunu yapmam gerekiyor. Operatörlerden bakın şu bloğu kullanacağız. İki unsuru birleştireceğiz. İki unsuru. Bu unsur ne olacak? Birincisi şuraya tuttuğum sayı yazacağız. Şuraya da sayı değişkenini yerleştireceğiz. Yani 8 ya da 5, artık sayı kaçsa o gelecek. Hemen gerçekleştiriyorum. Şuraya koyalım. Önce sayıyı buraya koyalım. Şuraya da tuttuğum sayıyı yazalım. Bir de boşluk koyalım. Alıyorum ve şuraya merhabanın yerine yerleştiriyorum. Şimdi çalıştıralım. Evet, yine 6'dan başlıyorum bu kez. Daha büyük dedi. 8 diyorum. 9 diyorum. Tebrikler. Tuttuğum sayı 10 şeklinde bize doğru cevabı gösterdi. Bugünkü uygulamamız bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.